Kalabalıklar, inekler, çıplak sadular, Ganj nehri, Gandhi, kast sistemi, muson yağmurları, zerdeçal ve köri. Daha da neler neler. Evet, doğru bildiniz, Hindistan. E bu nüfusta arabaya binecek değiller herhalde. İki tekerler ve üç tekerler Hindistan'ın her yerinde. Sadece binmiyorlar, üretiyorlar da. Son yirmi yılda da premium markalarla rekabet edecek hale geldiler neredeyse. İşte konumuz da bu. Bir işin çıraklığını yapmazsan ustası olamazsın. Önceleri ünlü şirketlerin motosikletlerini lisansla ya da lisanssız üreten Bajaj oradan Pulsar serisine nasıl geldi? Ve bir soru daha. Biz bunları neden yapamadık? Ülkemizde de çok satan Pulsar'ın hikayesi başlıyor. Ve kim anlatıyor? Tabii ki Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Hindistan bağımsızlık mücadelesinin en önemli figürlerinden biri Mahatma Gandhi, Güney Afrika'dan döndüğünde onun şiddet içermeyen direnişine destek olup yanında duran biri vardı. Jamnalal Bajaj. Gandhi onu beşinci oğlu olarak görüp severmiş. Aynı zamanda da iyi bir iş adamı. Bağımsızlık mücadelesi yıllarında, yani bin dokuz yüz yirmi altı yılında Bajaj'ı kuran ve tabii ki şaşırtmayarak şirkete soyadını koyan bir abimiz. Zengin bir aileden gelen Jamnalal o dönem bağımsızlık mücadelesine maddi destek sağlayan önemli kişilerin başında geliyor. İki sene hapiste yatıyor, Hintçe için mücadele ediyor, kast sistemine karşı geliyor falan. Nedir bu kast sistemi? En üst tabakada Brahmanlar var, rahipler, bilginler. Onların bir altında Kshatriyalar var, askerler, prensler, yani üst düzeylerin olduğu bir tabaka. Onun altında Vahişyalar var, toprak sahipleri, tüccarlar. Onun altında da Şudralar var, İşçiler ve köleler. Daha bunun da altı var. Onları sisteme bile dahil etmiyorlar. Paryalar. Böyle eşitsiz, lanet bir sistem. Aslında doğduğun ev kaderin oluyor yani. Devam edelim. Yani özetle Jamnalal Hindistan'da sevilen, önem verilen, saygı duyulan bir abimiz. Bu arada Hindistan bağımsızlık mücadelesine başka bir açıdan bakmak veya bildiğimiz Gandhi profilinden uzaklaşmak için Bhagat Singh ismini araştırmakta fayda var. Ama o bizim konumuz değil, biz motorlara geri dönelim. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Bajaj iyice ivmesini alıyor ve Bajaj Auto'yu kuruyor. bin dokuz yüz elli dokuz yılına kadar da iki ve üç tekerlekli taşıtları ithal edip satıyorlar. İşte o sene Piaggio ile Vespa yüz elli üretmek için lisans anlaşması yapıp üretim işine de giriyorlar.
Çok büyük bir adım. Bu arada Vespa bölümümüzü izlemeyenlere şuraya alalım. Vespa demişken de Vespa üzerinde binlerce kilometre yol yapıp dünyayı gezmiş olan ve geçen hafta kaybettiğimiz Osman Gürsoy amcamızı da tekrar analım. Devam edelim. Anlaşma bitene kadar on sekiz yıl üretim yapmaya devam ettiler. E tabi bu arada Uzak Doğu'da ve Güneydoğu Asya'da çok popüler olan üç tekerlekli çekçekleri de üretmeye başlamışlardı. yetmiş iki yılında Chetak isimli minnoş bir scooter geliyor. yüz elli C C'lik iki zamanlı motora sahip bu model, iki zamanlı taklidi yapayım mı? Yine yapmıyorum. Bu arada bu iki zamanlı geyiği nedir diye merak edenleri şu videolara alalım. Bu model ismini Hintliler için efsane olan Maharana Pratap'ın atının isminden alıyor. İsmi tarihlerinden almışlar ama tipi aynı Vespa Sprint. Yine lisans anlaşmasına bağlı bir model. iki bin altı yılına kadar da üretilmiş bu model. Hatta iki bin on dokuz yılında da elektrikli versiyonu duyuruldu. Pazarın büyüklüğünden yararlanıp üretime geçmekte geç kalmamış adamlar. Ülkemizde de lisans alınıp iki zamanlı motorların üretildiği zamanlar. Peugeot Moped videomuzda ve Mobilet videomuzda bahsetmiştik. Yakın tarihlerde başlamışız ama maalesef onlar arayı açmışlar. Bu konuya sonra geliriz. Şimdi devam edelim. Sonra başka bir scooter Bajaj Super çıkıyor. Lisans anlaşması devam ederken çıkan bu model Vespa Super'in bir kopyası. Ancak anlaşmanın bitiminden sonra da üretilmeye devam ediliyor. Hatta Piaggio satışları engellemek için patent davası açıyor. Ama adamlar umursamıyorlar. iki bin altıya kadar da üretiyorlar. Sen kimsin de İtalya'dan Hindistan'a açıyorsun dava? Adam zaten bunalmış kalabalıkta. Seni mi dinleyecek ya? Basmış yapmış. Kütür kütür. Süper. Bajaj Priya isimli bir scooter daha var. O da Vespa yüz ellinin hafif değiştirilmiş bir hali. Sonra çok tanıdık bir scooter geliyor. Pardon pardon Cub. Bajaj M elli. Bu Honda Super Cub'a da ne kadar benziyor ya. Aynısını yapmışlar. Dünyanın en çok satılan motosikletini taklit etmek çok mantıksız değil tabii. Adam kendi üretip satacağına niye gitsin dışarıya Japonya'ya para kazandırsın? Super Cub videomuzu da sakın kaçırmayın. Harika bir hikaye de orada var. Devam ediyorum şimdi. M elli Super Cub'dan farklı olarak tabii ki iki zamanlı bir motora sahipti. Çok tutmamış ama yetmiş beş C C'lik M seksen modeli çıkınca iyi satış rakamları yakalamış. Sonra Bajaj için çok acayip bir şey oluyor ve seksenli yılların ortalarında çok verimli bir ortaklık duyuruyorlar. Kawasaki Hindistan pazarına girmek istiyordu ve bunun için Bajaj'da anlaştı. Sadece Kawasaki de değil, neredeyse bütün Japon markaları Hindistan'a girmek için yerli üreticilerle anlaşma yoluna gidiyordu. Yamaha Hindistan'la Escorts'la anlaşarak Yamaha R D üç yüz elli B kopyası Rajdoot üç yüz elliyi, Suzuki T V S ile A X yüzü piyasaya sürdüler. Honda ise Hero ile anlaşıp Hero Honda markasını kurup C D yüzü piyasaya sürdü. Japonlar Hindistan'a akın etmişlerdi. Samuraylar geliyor, kaçın, kamikaze gibi geliyorlar. Pazarın cazibesine kapılmışlardı ki besbelli. Kawasaki ve Bajaj ortaklığı ise K B yüz ve K B yüz yirmi beş isimli iki zamanlı motosikletlerle piyasaya çıktı. Kawasaki K H yüz yirmi beşin bir kopyasıydı bunlar. K B yüz dört vitesli on buçuk beygirlik bir canavardı. Kawasaki ile işbirliği devam etti. dört zamanlı Kawasaki Bajaj dört S doksan bir yılında geldi. yüz C C yedi beygirde güç üretiyordu. Her yıl yeni modeller yağmaya devam etti. doksan yedi yılında Kawasaki Bajaj Boxer. Motor Boxer değil tabi. İsmi Boxer. yüz C C dört zamanlı bir motor. Ertesi sene Kawasaki Bajaj Caliber geliyor. doksan beş kilometre hıza ulaşabilen ve bir senede yüz bin adet satan bir motor. Aynı sene Hindistan'ın ilk dört zamanlı scooter'ında tabii ki Bajaj yapıyor. Bajaj Legend. Bu ortaklıktan iki bin bir yılında bir de Cruiser çıkıyor. Eliminator. on beş buçuk beygirlik hava soğutmalı yakışıklı mı yakışıklı bir motor. Sonraları Bajaj kendi motorlarını kullanıp bu serinin ismini Avenger olarak değiştirecekti. Adamlar Terminator'dan Marvel'e mi döndü acaba? Şimdi geliyoruz Pulsar'ın ortaya çıkışına. Ama önce ne yapıyoruz? Bize destek olmak için kanala abone olun, katılın, çanları açın, like'ı basın, yorum atın. Beni de Instagram'da takip edin. Ayrıca birbirinden güzel tişörtler alarak ister sokakta, ister yatakta modayı siz belirleyin ya. Erkek adam önce tişörtünü bir sene dışarıda giyer, sonra da onu pijama yapar. Neden? Çünkü hepiniz adamsınız. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Hero Honda Hindistan pazarına daha önce görülmemiş bir şey sunuyordu. Hero Honda C B Z. Honda C B serisi de bu modelin altyapısını oluşturuyordu. Bu motosiklet her şeyden önce farklı görünüyordu. Modern tasarım hatlarına sahipti. Herkesin beğenisini kazanmıştı. Önde disk frenlere ve yakıt göstergesine sahipti ki bu segmentte ilk defa görülen bir şeydi. Tek silindir ve yüz elli altı C C hacimli üstten egzantrikli hava soğutmalı bir motora sahipti. sekiz bin devirde on iki buçuk beygir güç üretiyor. beş vitesli şanzımanla yüz yirmi beş kilometre hıza ulaşabiliyordu. Euro bir emisyon normlarına uygun Hindistan'daki ilk motordu. Hindistan motosiklet pazarı küçük ve yakıt tasarruflu modellere daha çok rağbet eden bir piyasaydı. Büyük hacimli motorlara ilgi azdı ve sadece Royal Enfield üç yüz elli ve beş yüz C C modeller üreterek bu kısıtlı piyasaya motosikletler çıkartıyordu. Hero Honda C B Z'nin ortaya çıkışı gençlerin bu motosikletlere ilgisi olduğunu kanıtlamıştı. Bajaj'ın buna sağlam bir cevap vermesi gerekiyordu. iki bin bir yılında da Bajaj'ın cevabı geldi. Bajaj Pulsar yüz elli. Bajaj Pulsar yüz elli tasarlanırken İngiliz endüstriyel tasarımcı Glenn Kerr ile çalışıldı. Bajaj ve Kawasaki arasındaki ilişkiyi olumsuz etkileyeceği düşüncesi tartışmalara yol açmıştı. Ama ok yaydan fırlamıştı artık. Bajaj yüz elli tek silindirli hava soğutmalı dört zamanlı bir motora sahipti. on iki beygir de güç üretiyordu. Yuvarlak farlarıyla geçmişe, yakıt deposuyla modern motosikletlere vurgu yapıyordu. on sekiz litre gibi büyük hacimli bir yakıt deposu ve disk frenli gençlerin hayallerini süslüyordu. Amortisörler klasik yaylı tipteydi. Bir de yüz seksen C C'lik versiyon duyurulmuştu. Kardeşinden üç beygir fazlası vardı. iki bin üç yılında Pulsar değişti. Yuvarlak farlar gitmiş, çift farlı o ikonik tasarım gelmişti. Ama o en büyük değişiklik D T S I teknolojisiydi. Aslında bu Alfa Romeo'ların Twin Spark motorlarında kullanılan tek silindire çift buji kullanmanın başka bir versiyonuydu. Aynı hacimde güç bir beygir artmış ama daha önemlisi yakıt tüketimi düşmüştü. Bir sene sonra Bajaj marka kimliğinde değişiklik yaptı. Logo, amblemler ve yazılarda değişiklik yaparak tazelendi. O yılda birçok model duyurdular. Discovery D T S I ve dört zamanlı Bajaj Chetak. Sonraki yıl Eliminator'un yerini alan Avenger D T S I ve de Wave Scooter piyasaya çıktı. Bu Wave sanki Honda'da da vardı. Aramızda. Aynı yıl Bajaj yüz elli ve yüz seksen, on üç buçuk ve on altı buçuk beygir güce ulaşmışlardı. on yedi inç alaşım jantlar gelmiş ama depo on beş litreye düşmüştü. Artık yere daha yakındı ve nitrox süspansiyonlarla donatılmıştı. iki bin altı yılında hafif makyajlandı. Çift şeritli led arka ışıklar ve analog göstergenin yanına bir de T F T ekran eklendi. O yıl çıkan Bajaj Platina sekiz ay içerisinde beş yüz bin adet satışa ulaşmış bir model oldu. Acayip. iki bin yedi yılında Pulsarlar daha da güçlendi. Pulsar iki yüz ve Pulsar iki yüz yirmi F. Pulsar iki yüz on sekiz beygir gücündeydi ama asıl yükseltme iki yüz yirmi F'deydi. Yakıt enjeksiyon sistemiyle on dokuz beygirin üstünde güç üretiyordu ve arka frenlerde disk olmuştu. Aynı yıl Bajaj yine dev bir adım atarak K T M'nin yüzde on dördüne sahip oluyor ve dört zamanlı yüz yirmi beş ve iki yüz elli C C motorlar için K T M ile bir dizi anlaşma yaparak K T M modellerin üretimini devralıyordu. Ayrıca Güneydoğu Asya içinde dağıtım işlerini üzerine alıyordu. Nereden nereye? Sonraki yıllar Pulsar serisi gelişerek devam etti. iki bin dokuzda yüz otuz beş L S geldi. Giriş seviyesi Pulsar, düşük yakıt tüketimi avantajı ve yüz yirmi iki kilo ağırlığıyla çok çok sattı. iki yüz yirmi F modelinde yakıt enjeksiyonu yerine karbüratör geldi ve iki yüz yirmi F D T S I olarak isimlendirildi. Niye? Bu enjeksiyonlu model pahalı olduğu için. iki bin on iki yılında K T M ile ortaklığın sonuçları görünür hale geldi. Pulsar iki yüz N S'de K T M Duke iki yüzün motoru üzerinde ufak değişiklikler yapılarak kullanılmıştı. dokuz bin beş yüz devirde yirmi üç beygir, sekiz bin devirde ise on sekiz Newton metre tork üreten sıvı soğutmalı bu motor yüz otuz altı kilometre son hıza ulaşabiliyordu. Tasarımını da o sene B M W'nin tekrar baş tasarımcısı olmak için Bajaj'dan ayrılacak olan Edgar Heinrich yapmıştı. iki bin on beş yılında Bajaj yakışıklı R S iki yüzü ortaya çıkardı. Transformers filminden çıkma gibi duran bu alet Pulsar serisinin yarışçı tarafını simgeliyordu. yirmi dört buçuk beygir ve on sekiz nokta altı Newton metre tork üreten bir canavardı. Opsiyonel olarak A B S bulunan ilk Pulsar'dı. Yine aynı sene çıkan A S iki yüz, buradaki A S Adventure Sports manasında R S iki yüz ile aynı motoru paylaşıyor ama biraz daha az güç üretiyordu. İki sene sonra da üretimden kalktı. Bajaj bir sene sonra Dominar dört yüzü duyurdu. otuz beş beygirlik bir canavarla piyasaya adım atmaktan çekinmiyordu. Motor K T M Duke üç yüz doksandan alınmış ve revize edilmişti. Hatırlarsanız Avrupa lansmanı da Motobike İstanbul iki bin on yedide ülkemizde yapılmıştı. O sıralar spor segmentte Türkiye pazarında yüzde altmış yedilik Bajaj üstünlüğü vardı. Uygun fiyat ve sunulan özellikleriyle ülkemizde büyük talep görüyordu. iki bin on yedi yılında bütün Pulsar modelleri Euro dört normlarına uygun modern motosikletlerde olması gereken donanımlara sahip olarak piyasalarda yerini aldılar. iki bin yirmi yılında artık Euro altı emisyonlarına uygun olarak karbüratörlü modeller yerlerini enjeksiyonlulara bırakacak. Bugün Bajaj K T M'nin yüzde kırk sekizine sahip. Hindistan'ın ikinci, dünyanın ise dördüncü motosiklet üreticisi konumunda. Üç tekerlerde ise dünya lideri. Unutmadan Bajaj Triumph ile de bir işbirliğine gidiyor. iki yüz ve yedi yüz C C arasındaki orta segment için beraber model geliştirerek hem Hindistan hem de global pazara motosikletler sunacaklar. Üretim işi Bajaj'ın, marka ve pazarlama işi ise Triumph'ın olacak. Bakalım bu işbirliği neler getirecek? Bir zamanlar lisansla üretim yapıp ucuz motosikletler piyasaya çıkaran Bajaj bugün kendi motosikletlerini yapan, seksen ülkeye de ihraç eden büyük bir marka oldu. Hatta inanmazsınız, Bajaj'ın Pulsar modeli farklı ülkelerde kopyalanıp başka marka ve model isimleri altında satılıyor. Yani Bajaj'ın Honda'ya yaptığını şimdi başkası Bajaj'a yapıyor. Devran döner. Bugün ikinci el motosiklet ilanlarına baktığınızda bin üç yüzün üzerinde Bajaj ilanı görebilirsiniz. Ülkemizde de ne kadar çok sattığını anlamamız için önemli bir veri. Peki ülkemizde yetmişli yıllarda başlayan lisanslı motosiklet üretimleri neden bu seviyeye gelemedi bilmiyoruz, bilemiyoruz. Vizyonsuzluk mu, kabiliyetsizlik mi, iş gücü sıkıntısı mı, basireti mi bağlandı? Kim bilir? Kolay para kazanmak varken kim taşın altına elini koyar ki? Benzerini Tofaş'ta da görmüştük. Teknolojisi mazide kalmış. Artık hiçbir gelişmiş ülkenin alıp kullanmadığı arabaları senelerce Türk halkına sattılar. Ve maalesef üzerine de hiçbir şey koymadan. Sizce bu güzelim ülke neden bunu başaramadı? Ne motosiklet ne araba neden üretemedi? Yorumlara alalım. Sizin fikriniz çok önemli. Neyse, biz moralimizi bozmayalım. Biz Bajaj'ı tebrik ediyor ve başarılarının devam etmesini diliyoruz. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek haftaki programa kadar güç sizinle olsun. Sağlığınıza çok dikkat edin. Görüşürüz.
Mahimi,